İ.C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber KFC Obby oynayacağız. Acıkacağız, koşacağız, yorulacağız. Siz videoya benim kanala abone olduysanız ben hemen oyuna geçiyorum. Let's go. KFC gördüğünüz gibi. Anam basmayayım, aman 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 aman. Save'imi alayım. Save güvenliktir. Gördünüz mü? Allah. Olur öyle şeyler. Hardal beni öldürdü ya. Hardal ya. Hardal beni nasıl öldürebilir? Yemesini çok sevdiğim için bunu sorgulayabilirim. Aa, chicken. Evet. Tamam. Ya düşmeyeceğiz. Bak bak nasıl düşmedim ama. Düşmedim ki ben öldüm direkt. Abi az önce bundan geçmedim mi? Orada demek ki ben bundan geçtim. Gel kız. Seç. Seçim. Ben biliyorsunuz inatçıyım, sabaha kadar beklerim. Sabaha kadar. Ben buradan geçtim, öldüm. O öldüğüne göre buradan gideceğim. Bak bundan gel, bundan. Heh. Burada sen öl hadi bak. Hadi. Hadi yavrucuğum. Hadi yavrucuğum. Ya ben böyle Allah Allah. Derdin kederin ya. Kal sen orada. Yolu öğrendi ya sayemde. Başka bir şey. Oo, sarı kırmızı. Ne bu? Allah, ben buna çıkmayacak mıydım? Nasıl geçeceğim? He, bir dakika. Sürekli önüme bir şey çıkartırsan nasıl oynayabilirim, değil mi? Oo, KFC şeyine, kovasına uçtum. Tamam. Olur. Hamburger. Hamburger sevmeyenimiz var mı? Bundan ısırık almışlar lan. Yoktur diye düşünüyorum. Burada ne yapacağım? Bence kimse bilmiyor. Böyle, böyle, böyle. He. Bu patates kızartmasında ne kullandığınız GDO'lu biraz garip ve uzun olmuş. Sev yok yakınlarda, elim dayan. Ne varmış orada? Hop. Hop bidik, hop bidik, hop. Oo.
KFC hamburger yapıyor muydu ya? Chicken'larla yapıyor diye biliyorum. Etlerle de ne oluyor be? Aa, beni yedi ruh hastası lan. Akıl hastası, ruh hastası beni yeme yedi. Ya bir insanın sonu niye milletin içinde biter sürekli? Şu hobilerde ne de böyle şeyler yaşıyorum ben. Hadi gidelim neyse ama. Sanki ben yaşamayalım desem duracaklar. Seyve değdim. Heh, değdim. Onu bilin de. Ne yemiş? Biftek yemiş. Balık yemiş. Bütünüyle çığ yemiş. Helal olsun. Kovayla birlikte KFC yemiş. Onu nasıl yapmış bilmiyorum. Dalağında bir şeyler tıkanmış. Onların üstünden atlıyor. Dalağına bir şey tıkanmış. Ha, dikkat etsin. Burası gırtlak olabilir. Bunlara takılmayacakmışız. Gırtlağına değişik şeyler takılmış. Öyle her haltı yersen sonun bu. Değdim. Yalnız değdim. Bir şey diyeyim mi? Değdim. Bu sefer değdim, inkar edemezsiniz. Bir şey diyeyim mi? Yani kötü konuşmam gerekiyor size ama neyse. Allah Allah. Bu yerleri hızlı geçemediğimi düşünüyorsan çok bilmiş canım, sen kendin oyna. Alsana save'i, beni delirttin. Ya kemikler. Tamam, hadi bu kendi kemikleri olsun. Ama aman. Öleceğimi anladım, o yüzden durdum. Neyse, atlayacağım ben. Benlik o bir değilmiş. Al save'i. Benlik o bir değil bu ya. Burası midesi mi? Neresi acaba? Mide asidi olabilir. At beni. Ben nereye doğru gidiyorum? Allah, burası neresi bunun? Bu hayvan ola hayvanı ne yemiş? Sonumun bu olacağını biliyordu. Poponu çeker misin? Çekmeyeceksin değil mi? Söyle söyle, başımıza daha ne gelecek? Bizi az önce sıçtı. Yani bunu fark etmişsindir umarım. Sıçtı. Çek bir foto. Sıçmışız dünyaya, çek. Nasıl çıktık mı? Yol yokmuş ya. Lağımda ne ararsan var. Mesela klozeti kim atmış lağıma? Soru işareti. Nereye gideceğim ki? Böyle gideceğim herhalde. He. Açtım. He, burası açılacakmış, tamam. İyi, timsah mimsah yok ya.
Bakayım. Ha vallahi yok, iyi. Al save'i. Döne döne çıkacağız şimdi aşağı. Benim de başım dönecek. Şu tip engellerde harbiden artık görme duyumu kaybediyorum. Körleşiyorum. Çık lan. Çık. Evet. Geldim mi? Geldim. Aşağı çıktım. Şuradan basamayıp aşağı düşmem yok mu ama ya. Sonra da delirmem. Bak bazıları yemiş bazıları yememiş. Dikkatim dağıldı. Onu ısıran kimse onu bulacağım. Ya. Yapıyorsunuz. Biraz da özenin de oyununuzu yapın be kardeşim. Bu tip hatalara mahal vermeyin. Sürekli de önüme bir şey çıkartmayın ya. Çöpe mi gideceğim? Çöpe gittim. Ben artık bir çöpüm yani. Bununla yaşamayı öğreneceğim. Ne bu? Hamburger. Bu ne? Her şey oynuyor lan. Ah be. Düştüm. Pepsi'ye doğru giderken düştüm. Resmen ürün yerleştirmesi var bu videoda. Düştüm. O hamburgerin suçu bu arada. Ben düşmedim. Bir şey değil mi? Bu hamburgerin bana tuzağı var. Ne peşinde bu ya? Biri bunu sabitlesin de ben bir geçeyim ya. Bir şey değil mi? Hamburgerler tuzak. Beni kurtarın. Öldüğümü de anlamıyorum. Ah! Kardeşim bundan başka gidecek yerim olduğunu sanmıyorum. Tam o kapıya ulaşmalıyız da sen gelmiyorsun. Ben gidiyorum sürekli. Yani bari ulaşmalıyız değil mi? Ulaştı. Senin için daha iyi olur öylesi de. Aha gittim. Ne oldu? Evet. Pizza sattığını sanmıyorum ama satıyorsa tabii. Diyecek bir şeyim yok. Biz yolumuza devam edelim. Ben bu arada pizza olarak şeyi çok severim. Nereden gideceğim? Buradan gideceğim herhalde. Sucuklu, salamlı, sosisli. Üçlü olacak. Öyle garip gubara şeyli sevmem. Huyum değil. Benim için de pizza dendi mi yanlış geldik. Sucuk olacak. Sucuk türevlerinden de ağır olacak yani. Onu bir ayıktırayım. Ben nereye gidiyorum ya? Şöyle biraz dışarıdan mı bakma şansım mümkün mü? Yok, oradan gitmiyor. Benim 2 saniye. Heh. Bir şey diyeyim mi? Bence buradan gideceğiz. İnşallah doğru yoldur ya. Oy oy. Burayı tasarlarken tam olarak Ya bazen diyorum ya, böyle yerleri mesela tasarlarken oyuncu oynasın, illet lanet edelim falan mı diyorsunuz? Ya mesela ne diyorsunuz? O gıcık olacak yallah. Ya ne diyorsun? Ben şimdi öldüm mü? Öldüğümden haberim yok o zaman. Yani başa atmasına sevindim. Oyunun saçmalamasına çok şey derdim ama demeyeceğim. Oyunu delirtti. Oyunu delirtti neyse. Şimdi arkadaşım sürekli sorulmaz da. Ben nereden gideceğim ya? Bak oradan az önce gittim, çıkış yok. Bu tarafa gidemiyorum. Orada da çıkış yok. Yapmadınız değil mi lan bu tarafı? Doğru söyleyin. Yapmışlar. Ben uzaklarda aramışım sonucu. Yani inşallah. Işınla beni ışınladığına göre. Yanlış yaptığınızı düşündürecek kadar oyun yapıyorsunuz. Sen ne diyorsun? Çıkın gel buraya. Gel bili bili. Şimdi sen yol boyu benimle gelmedin. Hep bir adım öndesin. Nasıl oluyor bu kardeşim, bir anlat. Bunu sonra konuşacağız. Bunu konuşacağız. Ne oluyor be? Arabalar hareketli mi? Değil. Ben tünele gidiyorum, haberiniz ola. Aa, biz az önce bunun içindeydik la. Bak şurada bir yerdeydik. Şuradaydık. Bak bak şurada başladık. Ben şurada giriş yaptım. Aleykümselam dedim. Çıkış mı bu acaba? Gel bili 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 bil bil gel bili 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 bil bil. Oh my god, sen kimsin dostum? Kazanan. Aldım, kazanan mıyım ben artık? Tamam tamam. Başardık. Rozetimizi de aldık. Sen rekor mu kırmışsın? Burada deli gibi oynuyorsun çünkü. Tamam. Diğer oyunlara da bakacağız. Farklı bir sürü oyun da oynayacağız. Kanalı takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.